Herkese sevgiler saygılar, ben Hatice. İndirimli Vakitler kanalıma hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogtan olan yirmi Aralık Cuma gününden itibaren geçerli olacak elektronik eşya, ev tekstili, çeyizlik ürünler ve lisanslı oyuncakları da içeren aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlayalım. Fakir markasından otomatik Türk kahve makinesi geliyor. beş yüz otuz beş watt gücünde tek seferde maksimum dört fincan kahve yapabilme özelliğiyle altı taksit imkanı var, iki yıl garantili, fiyatı bin iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Heyfer markasından Queen Clean Pro şarjlı kablosuz süpürge olacak, yüz altmış watt gücünde iki yıl garantiye ek beş yılda motor garantisi olacak, altı taksit imkanıyla dört bin iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Digits otuz iki inç H D D T V gelecek, iki yıl garantili altı taksit imkanı ile satış fiyatı dört bin üç yüz yetmiş beş liradan satışta olacak. Kumtel'den üçlü set halinde mutfak robotu gelecek, üç yüz elli watt gücünde iki yıl garantili altı taksit imkanı ile dokuz yüz yetmiş beş liradan satışta olacak. Kumtel'den camlı mutfak baskülü geliyor, beş kilogram ağırlık kapasiteli iki yıl garantili yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Kumtel'den bir başka baskül çeşidi var, dijital ekranlı cam banyo baskülü geliyor, iki yıl garantili satış fiyatı iki yüz on dokuz lira olacak. Imex mini hoparlör gelecek, batarya kapasitesi beş yüz miliamper iki saat şarj süreli iki yıl garantili üç yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Imex seyahat kablo seti gelecek, iki yıl garantili altı taksit imkanı ile iki yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerime sunmaya devam ediyorum. Destekleriniz benim için çok değerli, kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Polo Smart'tan saç düzleştiricisi geliyor, seramik kaplamalı, üç yüz altmış derece dönebilme özelliği var, iki yıl garantili altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Polo Smart'tan dijital ekranlı üç yüz altmış derece dönebilen saç şekillendirici geliyor, iki yıl garantili altı taksit imkanı ile yedi yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Polo Smart'tan burun ve kulak kılı alma favori düzeltme makinesi geliyor, kalem pil ile çalışma imkanı var, iki yıl garantili yüz on beş liradan satışta olacak. Polo Smart'tan akım korumalı U S B girişi olan priz gelecek, iki yıl garantili peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Polo Smart'tan led ışıklı cımbızlar geliyor. iki yıl garantili fiyatları ile yetmiş dokuz lira olacak. Oduncu erkek gömlekleri geliyor. Çıt çıtlı düğmeli farklı beden ölçülerinde ve farklı renklerde peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz seksen dokuz liradan satışta olacak. Erkek çocukları için farklı yaş gruplarında farklı renklerde fermuarlı kapüşonlu su itici özelliği olan dolgulu montlar geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile dört yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Kız çocukları için farklı yaş gruplarında farklı renklerde fermuarlı kapüşonlu dolgulu su itici özelliği olan montlar geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile dört yüz doksan dokuz liradan satışta olacak.
Erkekler için askılı el çantası geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından çift kişilik iki adet yastık kılıfı dahil nevresim seti gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile beş yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından yüzde yüz pamuklu çift kişilik lastikli penye çarşaf gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından yüzde yüz pamuklu tek kişilik lastikli penye çarşaf gelecek, yüz seksen dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından tek kişilik sıvı geçirmez alez gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından çift kişilik sıvı geçirmez alez gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından yüzde yüz pamuklu nakışlı havlu çeşitleri gelecek, elli dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından kadınlar için farklı beden ölçülerinde pijama takımı gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile dört yüz otuz dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından erkekler için farklı beden ölçülerinde pijama takımı gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile dört yüz otuz dokuz liradan satışta olacak. Dagi markasından çocuklar için farklı yaş gruplarına özel pijama takımı gelecek, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile üç yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Punch işlemeli otuz beş santime elli santim ebatlarında kılıflı kırlent gelecek, yüz altmış dokuz liradan satışta olacak. Punch işlemeli kırk üç santime kırk üç santim ebatlarında kılıflı kırlent gelecek, yüz altmış dokuz liradan satışta olacak. İkili mutfak havluları gelecek, otuz santime elli santim ebatlarında doksan dokuz liradan satışta olacak. Farklı renklerde yüz kırk santime yüz seksen santim ölçülerinde P V C masa örtüleri geliyor, yüz on dokuz liradan satışta olacak. Desenli mutfak önlüğü gelecek, yüz dokuz liradan satışta olacak. kırk üç santime yüz kırk santim ebatlarında desenli runner geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Argesta markasından farklı ölçülerde erkek ve kadın terlikleri geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Kadınlar için bere ve atkı takımı gelecek, yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Kadınlar için farklı renk çeşitlerinde bere çeşitleri geliyor, yüz dokuz liradan satışta olacak. Erkekler için bere var, yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Colorina'dan on altı santim çapında dik kenarlı ayaklı sunum tabağı geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Colorina'dan yirmi bir santim çapında dik kenarlı ayaklı sunum tabağı geliyor, yüz on dokuz liradan satışta olacak. Colorina'dan yirmi sekiz santim çapında dik kenarlı ayaklı sunum tabağı geliyor, yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Colorina'dan yirmi sekiz santim çapında dekoratif salata ve meyve tabağı geliyor, yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. on yedi santim çapında melamin desenli kapaklı şekerlik geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. yirmi dokuz santim çapında melamin desenli ekmeklik geliyor, elli dokuz liradan satışta olacak. Glass in Love'dan kokina desenli çift çidarlı iki yüz kırk cc hacminde kupa bardak geliyor, yüz elli dokuz liradan satışta olacak.
Lav'dan altı kişilik on iki parça kokina çay seti geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Benante'den yedi parçalık çerezlik set geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz dokuz liradan satışta olacak. Farklı farklı şekil ve ebatlarda vazo çeşitleri geliyor, yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Metal saksılı yapay çiçek çeşitleri geliyor, altmış dokuz liradan satışta olacak. Artikolo'dan müzik kutuları gelecek, iki yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Artikolo'dan ışıklı ve müzikli kar küresi gelecek, iki yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Naturalov'dan ışıklı dekoratif ay küresi geliyor, yüz on dokuz liradan satışta olacak. Artikolo'dan not alma kısımlı iki yüzlü fotoğraf albümü gelecek, yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Çam ağacı süslemelerinde ve parti gibi etkinliklerde kullanılacak kar spreyi geliyor, otuz dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan üçlü Tokyo su bardakları geliyor, yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan üçlü Tokyo meşrubat su bardakları geliyor, seksen dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan altılı Truva renkli kahve yanı bardakları geliyor, yüz on dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan ayaklı dondurmalık geliyor, yirmi yedi elliden satışta olacak. Glass in Love'dan üçlü desenli cam kupalar geliyor, altmış dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan kilitli saklama kabı çeşitleri geliyor, dört yüz cc hacminde altmış dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan kilitli saklama kabı çeşitleri geliyor, sekiz yüz cc hacminde seksen dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan kilitli saklama kabı çeşitleri geliyor, bin iki yüz cc hacminde yüz dokuz liradan satışta olacak. Lav'dan bir başka kilitli saklama kabı çeşidi olacak, bin dokuz yüz cc hacminde yüz otuz dokuz liradan satışta olacak. Benante'den farklı ebatlarda üçlü yuvarlak emaye saklama kabı seti geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanıyla dört yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Benante'den yirmi iki santim ebatında kızartma telli cam kapaklı emaye kızartma tenceresi geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile üç yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Benante'den çaydanlık seti geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile beş yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Benante'den on dört santim çapında kapaklı emaye sosluk gelecek, yüz seksen dokuz liradan satışta olacak. Farklı kullanım alanlarına sahip mutfak gereçleri geliyor, kırk beş liradan satışta olacak. Silikon uçlu mutfak gereçleri geliyor, yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Farklı renklerde üçlü saklama kabı çeşitleri geliyor, yüz dokuz liradan satışta olacak. Benante'den dört yüz cc hacminde kupa bardak geliyor, yüz altmış dokuz liradan satışta olacak. Benante'den üçlü porselen kase seti geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Bel ve ayaklar için sıcak su torbaları geliyor, peşin fiyatına altı taksit imkanı ile iki yüz otuz dokuz liradan satışta olacak. Evet, çocuklar için Hot Wheels'ten şampiyonluk parkuru geliyor, metal arabası dahil peşin fiyatına altı taksit imkanı ile altı yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Evet, Go Kiddy'den çocuklar için başka bir ürün var, uzaktan kumandalı araba geliyor, yüz doksan dokuz liradan satışta olacak.
Gokidi'den çocuklar için farklı renklerde döner tekerli sürtmeli arabalar geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Gokidi'den çocuklar için ışıklı sesli ve su atan sürtmeli itfaiye arabası geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Molmo Toys'tan oyuncak dozer geliyor, doksan dokuz liradan satışta olacak. Aya Toys'tan odun taşıyan traktör geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile iki yüz elli dokuz liradan satışta olacak. Kız ve erkek çocuklara özel yaz sil özellikli kırk üç parça manyetik alfabe, on yedi parça işlemler ve sayılardan oluşan tablet yazı tahtaları geliyor, seksen dokuz liradan satışta olacak. Uçar oyuncaktan seksen parçalı yol seti geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile üç yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Yükselen Zeka'dan dört ve altı yaş grupları için çocuklara özel cırt cırtlı etkinlik kitabı geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile iki yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Jurassic World farklı çeşitlerde oyuncak dinozorlar geliyor, elli dokuz liradan satışta olacaklar. Matchbox'tan beşli oyuncak araba çeşitleri seti geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile üç yüz on dokuz liradan satışta olacak. Lisanslı farklı çeşitlerde puzzle setleri geliyor, kırk iki elliden satışta olacak. Çocuklar için uçar oyuncaktan on parça meyve kesme seti gelecek, seksen dokuz liradan satışta olacak. Damla Yayın Evi'nden Pudino hikaye kitapları geliyor, on dokuz elliden satışta olacaklar. Uçar oyuncaktan seksen beş parçadan oluşan bloklu şato geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile iki yüz yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Barbie'den lisanslı büyüleyici parti bebekleri geliyor, peşin fiyatını altı taksit imkanı ile iki yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Hot Wheels'ten farklı çeşitlerde lisanslı Barbie Mega Kristal yumurtalar gelecek, yüz yirmi dokuz liradan satışta olacak. Minder üstünde uyuyan kedi geliyor, yüz doksan dokuz liradan satışta olacak. Parıltıdan farklı çeşitlerde çiz boya bak boyama kitapları gelecek, yirmi beş liradan satışta olacak. Evet dostlar, yirmi Aralık Cuma gününden itibaren geçerli olacak Bim Market'in resmi katalogtan olan aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.